This fat girl, this fat girl, this is a fat girl, the balap tap tap tap, very very girl. Şarkı sözlerini bilmediğim bir şarkıyı uydurma. Hello, biz neredeyiz? Bam, bam. Biz klinikteyiz çünkü benim kızımı ölçtüler. Allah'ım, her yerinde mi leke olur bir çocuğun? Yavrum, bunlar ne lekeleri? Ağlamak yok. Ağlamak yok. Gülmek var. Dıbı dıp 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 dıp. Tüm yanaklar var. Bugün kızım 8 pound 1,5 ounce. Geçen haftadan bu yana 11 ounce kazanmış. Tam olarak kilo değerini bilmiyorum. Daha ölçmedim. Hemen size uçurmam gerekiyordu bu bilgiyi. Ama kilo alımının çok iyi olduğunu söyledi doktor. Her şeyin yolunda olduğunu, normal, sağlıklı bir bebek olduğunu söyledi. Ağlamasına falan gayet her şey normal dedi. Kızım beni ağlıyor. Böyle.
Okay, go.
This fat girl, this fat girl, this is a fat girl. This song sucks so bad, but I have to sing it. This fat girl loves to cry, she cries all the time. Da, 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 da. This fat girl, why are you crying so much? This fat girl loves to cry, she is a fussy girl. She is a fussy, fussy, fussy girl. She is a fussy girl. Gözlere bak. Oh. Yes öptüm. Yes yedim. Yes öptüm. Çık çık çık. Yes. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Bu şarkıyı bile bilmiyor oluşum tam bir skandal. Ama hangi şarkıları biliyorum bir bilseniz. Hemen şimdi yapıyorum potpourri. Ay, aklıma gelmedi. <laughs> Yine şop söyle devam edeyim mi?
Come closer.
Wake up. Wake up. Wake up. You want it to. Bıdı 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 bıdı. You want it to. Bıdı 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 bıdı. You want to. <laughs> Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Sevgim saygım senden yana, artık benim olmasan da. Sevgim saygım senden yana, baba yava sonunda, sonunda. Başka hangi şarkılar? Ölmek var, dönmek yok, sevmek var, durmak yok, sensiz hiç sonrası yok. Taş gibi, taş gibi, taş gibisin. Sen beni var ya mahvettin. Başka? 90'lardan. Ben sizin babanızım. Çık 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 çık. Ben ne dersem o olur. Hello. <laughs> Hi. Eve geldik. Duş aldım.
Çocuğum emdi. Sonra çıkacaktık. Alışveriş yapmamız lazım, mutfak alışverişi. Misafirlerimiz gelecek diye onu giydirdik böyle sevimli sevimli. Sonra duydunuz mu sesi? <laughs> Diyor. Sonra tekrar bir ağlama seansımız başladı. Gene emdi. Şimdi uyuyakaldı. Onu bırakacağım kayınvalideme. Annem ve ben alışverişe gideceğiz. Alışveriş de mutfak alışverişi. Şöyle geldi misafirliğimiz vay biçim. Annem böyle konuşuyor. Annem konuşunca sevimli oluyor. Ben konuşunca hiç sevimli olmuyorum. Neyse, bebek konuşması bana yakışmıyor. Böyle. Birazdan göstereceğim size kıyafetini. Aşırı tatlı oldu. Aşırı tatlı oldun değil mi yavrum? Sen dünyadaki en tatlı yumoşmuşsun. Senin elbiseni de yerim. O <laughs> çoraplarını da yerim. Eteğini de yerim. Tipini de yerim. Yer bitiririm. Tek eksiğin şu an bir kurdele. Bulayım takayım da tam ol. Tamam yavrum. Tam ol. Tipe gel.
Ooh, good girl.
Hıdır kızım benim. <laughs> Elbiseye bak, bereye bak. <laughs> Ayaklara bak.
Hi, my little girl.
Hıdır to.
Shh, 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 shh. Look. Say hiyo. Say hiyo. Say merhaba. Say merhaba.
<laughs>
You got a boogie. I see a boogie.
Boogie.
Oh, hiyo.
<laughs>
Shh, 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 shh.
Kızım, ağlamak için hiçbir sebebin yok. Altın temiz, karnın tok. Baban eve geldi.
Here you go.
Ana zihin burada. Ağlamak için hiçbir sebebin yok. Bak bu ben seninle oynuyor. Biraz huysuzsun o kadar.
There you go. Hiya. Hi. Hi, my little one. Hi. <laughs> Hi, you burped twice. Now you ready to go back? See, I'm ready for round 2. Or 3, whatever it is. Okay? Tell mama.
She had the round 8.
Tell mamas.
<laughs>
<laughs> Tell mamas. Tell mamas, yes. Yes, my little one. Oh, yes, oh, yes, oh, yes. Oh, yes, oh, yes, oh, yes. <laughs> Eh. Eh. Wee.
Oh, I love it. Oh, I love it. It's so wonderful. It's so wonderful. It's so wonderful. Yes. Yes, it is. Yes, it is.
Yes.
Çek, tamam.
Az önce ne güzel sarıldınız ama kaçırdım.
Tamam tamam, biz yine sarılırız. Biz yine sarılırız.
<laughs> Demin kaçırıyorlardı.
Her ne kadar ben görünmüyorsam da.
Kaçırıyorlardı. Demin sarılıyorlardı böyle. Tam kameraya çekim derken kapandı. Şimdi sizin için tekrarladılar.
Kötü anahtar.
Tabii ilkinin samimiyeti ve tatlılığı yok. Şu an Anatolia yanında yatıyor.
Çok tatlı. Bunu böyle alacaksın, yiyeceksin.
Tiny. Tiny.
Çok ufak diyor. Evet, ufak.
Baksana, baksana elbisesine, babasına yok gözüne.
Elbisesiyle uyuyor beni sevgili.
Allah'ım yarabbim.
Çık tatlı çık.
It's funny. She's tiny. Her feet are big.
Kendisi küçük, ayakları kocaman diyor. <laughs> That's true. Oops.
Is that you got no room for a
What's coffee and tea?
Taco.
table there?
Oh yeah, that was nice, yeah.
Ev yapımı Meksika usulü takolar.
I'm under the table. I don't care. I'm not worried.
Last year, Christmas, I went out to lunch with a friend of mine.
Richard, you still have to get up to fix your food, though.
I know.
Aunt Loretta kendisine bir tabak hazırlıyor şu an.
I'm waiting.
Mm.
Looks delicious.
Loretta's there. I can't push her.
Oh, delicious.
Kathy, you're right there.
Okay, oh, okay, well, I know.
Hadi bakalım annemin deneyişi olacak.
Get your stuff together.
Mm. Mm. Best, the best,
Kayınvalidemin Michigan'dan misafiri geldi.
the best.
Kathy teyze.
That's enough.
Mm.
Kayınvalidem, Loretta teyze coming.
Now who you texting?
Beni çağırıyorlar içeride.
Mm.
Chip I have to put it on. I'm going to transfer from my camera to, what do you, one of those disc things, you know?
Birileri uyanmış. Birileri uyanmış.
Oh, I can plug it into my.
Call it.
Yavrucuğum uyanmış.
I can plug it into the computer and do that.
And maybe it's not even downloading, it might be uploading.
Akşam yemeği bitti demek bu. Anneciğim, akşam yemeğin bitti demek.
Is it?
Oh, it's downloading.
Oh, yeah, yeah. And it's taking it off the camera and putting it on a chip.
Burada benim paranormal aktivite kızım uyanmış.
Yeah.
And they don't do that in stores.
Oy. Kuzum.
She was going to be bald, but no.
Sweet baby. Don't be sassy.
<laughs>
I got to even see it before the head fully
I want to see sweetie.
She's crying, huh?
Tony
came out, you know.
As
was bald all the time.
No, she's
always.
I nothing's worse than a bald girl.
looking around. She wants to know what's all this racket.
I mean, 'cause somebody that you had a bald girl.
I can't sleep with all this racket.
My little girls, and they were bald for a long time. I said, well, I guess it's better for a boy than a girl.
You gotta go home, you people. You gotta go home, Auntie. Huh?
Everybody still thinks if you, even her niece, because her niece was actually born, she'll be a year old February 25th.
I gotta go home. It's my sleeping time. I can't sleep. No, you talk
<laughs>
So she'll be a year old.
too much, Auntie.
But the whole time, the whole baby, if she wears
Oh, do I talk too much?
Ağza bak, ağza bak.
anything like black or something like that, darker color, they think she's a boy.
Yeah, do I talk too much?
Oh, wow.
They're like, how old is he? And it's like, oh, she is,
Yeah. I do, huh?
A lot of people.
because it's like, and she has more hair than she does.
Do I talk too much? Yeah.
Wow.
Even when she was born, she had more hair than she
See, you wake me up.
Mm-hmm.
does right now.
Elbisesini
Yeah,
You wake
yediğim.
yeah.
And still, they still think she was a boy.
me up, huh? Yeah.
Paula's baby came out, man, like, oh my God, it's a girl.
You're too cute.
That's so much. She cut it
You're too
That's her.
after
cute. I could talk to you all the
She's a gorilla.
a couple days.
time.
She had to cut the hair,
I
Aw, you would love
and
think I got a little
that.
the baby's like 2 weeks
smile.
You would love that.
old, and I think, damn, I said, you ain't no justice.
I think I got a little smile.
Mine's almost a year old. He still ain't got no hair. <laughs>
That's her.
I think so.
She's got neck hair. She's got
Oh.
Back hair,
back hair. She's got leg
Are
front
hair,
you going to give me a little
hair.
arm hair. I
Wow.
smile?
mean, she came out like a
Aw.
Oh.
gorilla, like literally.
Yeah.
Oh.
No sassies.
Oh, he just had the head there.
No sassies.
Oh no.
No.
She had the head. Like I said, she still got back hair
No. No
Look, she's
and leg hair and arm
sassy.
got wrinkles.
hair and everything else.
We tell her she's going to have cream.
Give me sweet.
We're going to have to do creams pretty soon.
No.
She keeps making that
Aww.
No.
wrinkly face.
Ayaklara bak.
Look at her.
Aww.
No. Say no.
But she's a pretty little girl.
Oh, look her yawning.
Yeah. If only she was sleeping when I put her.
Yeah, I'm going to go home. You go see.
<laughs> Look at that nose.
You go see.
<laughs>
I go give you cheese.
Withdrawals. And you think I'm gonna leave that alone?
Damn. Allah. Oh boy. Okay, yorum yapmıyorum. Bir de şu gıda gıdık gitmiş azalmış diyorsunuz. Her neyse. Mevzu şu an bu. Günaydın. Günaydın sevgilim. Ne güzel bir gün. Değil mi? Kahvaltıdan önce. Ups. Biraz daha popiştoyu yiyeyim mi? Yiyebilir miyim mi? Okay. Az önce gülümsüyordu. Tatlı tatlı duruyordu. Kamera karşısına gelince. Kamera aşağı benim kızım. Kamerayı görünce hayır diyor, çekme diyor. Bunu babaanneye vereyim. Döneceğim size, dur. Allah, dönemedim.
Definitely a movie star.
<laughs> Dönemedim. Geldim.
What are you doing?
<laughs> Tipe bak.
What are you doing?
Derbederim. Üstündeki şu zımbırtı da annemin.
You're
Sıcak sıcak giyeyim diye verdi dün. Okey.
definitely a movie star the way Mama keeps filming you, huh?
Dün gece biz odamızda uyuduk. Bu bir ilk. Gece boyunca bizim, yani gece boyunca sayılmaz.
Who's the prettiest girl I know?
Gece 2'den sonra boyunca bizim odada uyuduk.
You gave her to me because she had a shit diaper.
Yavrum. No, I'll change her. I gave her to you because you wanted her. And I have to film. Mom. <laughs> Ay inanmıyorum.
Uh-huh, uh-huh. Uh-huh, uh-huh.
Vanida. We will pick Vanida up. I got a text.
Uh-huh.
Okay.
I'm telling you, she gave me to you because you had a shit diaper.
<laughs> Çocuğu bana verdin çünkü boklu bezi var diyor.
I just know it. I just know it, baby girl. Because she don't want to have to change this shit diaper.
Yani kameraya başlamadan okey. O kadar kucağımda tatlı görünüyordu ki fotoğrafını çektim, gülümsüyordu.
Yep, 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 yep.
Hatta o fotoğrafı birazdan şey atacağım Instagram'a. Dedi ki kucağıma alayım mı dedi.
See what a stinky mama.
Dedim ben de şimdi şu son bitirme, videoyu bitirme klibini çekeceğim.
What a stinky mama.
Sonra vereyim. O da tam işte özledim falan filan diyordu.
A stinky, stinky mama.
O sırada gördünüz Anatolia kucağımda durmuyordu. Dedim vereyim bari hani hem kadın özlemiş.
Yes.
<laughs> Sonra bana diyor ki bana verdi çünkü boklu bezi vardı.
It's a stinky, stinky mama. Yeah, it's a stinky, stinky mama.
Bu no mom, I will change her.
I can't because she's falling asleep.
Enjoy then. Then enjoy. What am I supposed to do?
Yeah, yeah.
Ne yapayım? Ben dedim değiştiririm. Ki
That stinky, stinky mama does it to us again.
emzirmeden hemen önce değiştiririm ve kızım biraz seviyor. Ya şimdi son 40 tane kadar yeni doğan boyunda bezimiz kaldı.
Huh.
Aldığımız paketler Pampers Sensitive kullanıyoruz ve Pampers Sensitive'in benim aldığım yerde gördüğüm en büyük paketi 80'li paket.
That stinky, stinky mama did it to us again. Yes, she does.
Ve 80'li bir paket bize
Every time, huh? Every time.
yani 12 gün falan gidiyor galiba şu an. 13. Hadi hadi 2 hafta diyeceğim de 2 hafta gitmiyor yani.
What the hell she watching? Oh, it's not. She's putting dishes away.
12 gün falan gidiyor.
I didn't have that many I had big.
Şimdi son 40 tane kaldı. Hadi onun bana bir hafta daha dayandığını varsayalım ki dayanmayacak.
Who's the prettiest girl I know? Tell him. Tell him.
Sonrasında ne alacağım bilmiyorum. Şu an Anatolia 8 pound, 8 pounds'tan biraz büyük.
Oh, Anatolia.
Ve bu newborn, yeni doğan boyu 10 pounds'dan başlıyor.
Anatolia. Anatolia. I told ya.
Ya 10 pounds'a kadar en fazla.
Anatolia.
Her neyse, şu an elimde 1 numara bezler de var.
I told ya. Anatolia.
Deneyeceğim 1 numara. Eğer çok büyük gelirse tekrar yeni doğan boyundan devam edeceğiz.
I love you. You love me.
Son bir tane sanırım.
Isn't you?
Ama yok, 1 numara çok büyük gelmezse ondan devam edeceğiz. Kızım büyüyor.
Smiling face at me.
Are you smiling at this grandmama?
Onun dışında şu şey mevzusu var. Ben dedim ya burada doktor kesinlikle sırt üstü yatırmanızı söylüyor. Yani yan falan yatırmayın diyor. Ya da böyle açılı yatırmayın, sırt üstü yatırın diyor. Türkiye'dekiler biraz yan yatırın diyormuş.
Ups, ups, ups. Are you smiling at this grandmama?
Birçoğunuz yazmışsınız hani doktoruna sor kusarsa ne olur diye. Ben zaten bunu sordum doktoruma hani. Hatta doktora da söyledim dedim böyle böyle Türkiye'de hafif yan yatırılıyor. Burada neden sırt üstü kusarsa ne olur? Doktoru şey dedi yani kusarsa kusacak bile olsa sırt üstü.
Oh my God.
Zaten Anatolia sırt üstü dümdüz yattığı zaman genelde zaten kendisi dönüyor ama dönmese bile sırt üstü yattığı zaman bile kafasını hep çeviriyor zaten yana.
Oh, this is all over. Oh, yeah.
Yani sırt üstü dümdüz böyle yatan bir çocuk değil.
Oh my goodness gracious sakes alive.
Kafası böyle dönük bir çocuk. O yüzden kusarsa da ağzının içine yanına doğru kusacak.
Oh man.
Biz zaten sürekli ben her emzirmeden sonra woohoo!
Look at how much. Yeah. I tell you, I always get these damn things.
Sağlam. Sağlam. Ne diyordum? Her emzirmeden sonra zaten ve hatta emzirme aralarında bazen 2-3 kere hep gazını çıkarmaya çalışıyorum.
I swear to goodness.
Gene tabii ki tükürmesine falan engel değil bu ama yani tükürme mi diyorlar, spit up diyorlar burada.
Why Grandma get all these? Tell ya.
Kusma, hafif kusmasına engel değil bu ama yani bugün şimdiye kadar hiç böyle ağız dolusu kusmadı. O yüzden hani ileride kusar mı bilmiyorum.
Grandma get all these yucca things, huh? Yes, she does.
Onun dışında biz niye bu kadar sık doktora gidiyoruz? Çünkü çok sık doktor kontrollerimiz var. Çok şükür şimdiye dek gittiğimiz hiçbir doktor kontrolünde hasta olduğu için gitmedik. Biz zaten daha hastaneden çıkmadan doğumdan sonra bize yapılmış randevulardı bunlar. İşte şu kontrol olacak, şusu olacak, busu olacak şeklinde.
Yeah. It just don't seem fair,
Yani hasta olduğu için, bir sorun olduğu için gitmiyoruz. Kontroller için gidiyoruz. Ve ben çok memnunum bu kadar sık olmasından.
does it?
Hatta dün gittiğimiz doktor kontrolünde artık bundan sonra geleceğiniz 28 Şubat'ta geleceksiniz dedi. O gün 4 tane mini aşı olacakmış. Bir günde 4 tane aşı olur mu çocuğa? Ya da belki birkaç tanesi kan alma mı?
Thank you.
Tam emin değilim ama o gün 28 Şubat biraz bizim için zor bir gün olacak sanırım.
Just don't seem fair, does it? No.
Ben şimdiden stresliyim nasıl olacak diye.
But you feel better, huh?
Kayınvalidem diyor strese girme, ben onu tutarım o gün.
Does your mama feel better now, huh?
Mesele tutmak değil yani. Ben de tutarım ki en son kanalında da anlatmıştım size. O ağladı, ben ağladım. Mesele tutmak değil. Mesela onun orada çılgınca ağlaması, canının yanması yani zor olacak.
Who's the prettiest girl I know? Anna
Çok yaşa anneciğim. Yani zor olacak benim için ama yapacak bir şey yok. Yani sonuçta onun iyiliği için tabii ki. Bir de ateşleniyorlarmış sanırım.
Oh! I took a shot! Took a shot!
Çok yaşa anneciğim.
Took a shot!
Biz aynı cümle ikisine de söylemem. Annem hapşırıyor çok yaşa anneciğim. Anatolia hapşırıyor çok yaşa anneciğim. Ne diyecektim? Öyle her neyse gece Anatolia bizimle uyudu. 2.30'dan sonra odaya aldım. Co-sleeper'ın içine pembeyi koydum. Onun adı Pembe. Onun adı Pembe. Pembeyi koydum co-sleeper'ın içine. Orada uyudu bir süre. Ondan sonra huysuzlandı. Yalnız ben çok güzel saramıyorum çocuğu. Swaddle olayını çok güzel yapamıyorum. Neydi swaddle Türkçesi?
Choo Choo Charlie was a train we know.
Beşik değil.
Those are the only words. I think it had a candy song. I think it was a commercial.
Kundak. Ben çok güzel kundak yapamıyorum. Kollarını açıyor. Yani ne kadar yaparsam yapayım annemin yaptığı kundak gibi olmuyor benim yaptığım.
Put
O yüzden dün böyle kollarını falan çok oynatıyordum.
it,
Kendi kendine uyandırdı yani öyle. Bir ara uyandım, kundak yapmaya çalıştım, tekrar emzirdim falan filan.
Yeah.
Charlie ilgilendi, göğsüne yatırdı. Ama sonuçta bizimle aynı odadaydı.
Mama should be shot.
Fena değildi. Yeah, that was a lot. Oh my God, it's right behind it and it's on your hand too now.
Yeah, tell me.
Look at, move your fingers. Move on the behind.
Fena değil miydi? Hep yaramazdı.
Mom, it's right there, I see it.
Yeah.
<laughs> Şu an kayınvalidemin ellerinde onlar.
Yeah. I tell you. See?
Islak mendil onu kurtarmayacak Vanida.
Huh?
O ellerin yıkanması lazım Vanida. You gotta wash those hands. Wet wipes won't save it.
I have to pick her up though.
It's okay, I got it.
So I don't want her on my, so I don't want it on her new outfit.
It's okay, I got it, don't worry.
Anneannem sen hallettin mi anneannem o yalayı bu yalayı?
You can put her here. Hallettim mi o yalayı bu yalayı? Annemin çocuk
Gel azıcık seveyim,
I tell ya.
konuşması.
azıcık seveyim, azıcık seveyim. Çayımızı demledim.
O yalay bu yalay.
Çayımızı demledim, azıcık seveyim.
O yalay çökecek bu yalaya gel. Böyle bir şarkı var. Ay dün gece.
Okay, now I don't have to worry about it.
Ama benim çocuğum, annesi,
Thank you mom. Ay benim aşkım.
Thank you, Anne.
Ay benim aşkım.
kakalarını makalarını yaptı.
No, thank you for changing her.
Oh, yeah, right.
Appreciate it.
Yeah, right.
Annesi,
Bana kayınvalidene kabasın diyorsunuz.
I tell you, you do it on purpose.
Bak. I did not do it.
She does it on purpose to me all the time, people.
annesi.
You are so bad.
All the time.
<laughs> Çıldıracağım. Okay, şöyle bir olay var. Ben Anatolia'yı ne zaman...
Çek de benim kızımın güzelliğini görsün.
Ay aşkım.
Benim kızımın güzelliğini görsünler.
Al görsünler.
<laughs>
Aşkım.
Şu anda ağlamamış hali güzel.
Gözün ananda mı yavrum? Gözün ananın bir tarafında bence.
Kızım bakma, bakma.
Senin en çok istediğin tarafı. Resmen çocuğun gözü benim Mehmet'im, sen nasıl bir çocuksun ya? Annem.
Sadece seni emecek gibi görüyor, başka bir şey görmüyor.
Evet.
Ay kafaşına bak.
Yavrum.
Anneannesi, anneannem.
Ay benim güzel kızım. Sen çok güzelsin ama ya. Ağzı da açık. Gözü de bende.
Kapkara böcek, kara böcek oldu, çirkin oldu.
Kara böcek misin sen sevgilim?
She's going to be a movie star just because you're filming her so much.
Maybe. Aa, she spit up.
Ne?
Aa, şey, kustu.
Pusu mu?
Tam kusmadan konuşurken. Kusmadı değil, tükürdü.
Ha.
Sen <laughs> uzanam ağzını yüzünü kendine çevirip göreceksin bu kadar zor.
Göremiyorum ki ben. Anneannem.
O yavrum.
Anneannem, senin bu annen.
O çok güzel kustun.
Anneannen çirkin mi?
Çok güzel kustun. Anneannem de çok güzel silemedi.
What happened to your pink diaper that I gave you?
Ben çocuğumun ağzını sileyim geliyorum.
Çocuğu varmış gibi.
Hi.
Bakma kız anneanne. <laughs> Anatolia.
Hi. Çok güzel yaptın aşkım.
Dur bak Anatolia.
Desene ben de güzel kustum. Ben çok güzel kustum de.
Anatolia. Anatolia. Anneye bakma şimdi.
Aa, hala kusuyor.
Ha, ver şey.
Al, görebiliyor musun bu sefer?
Herhalde yanıma şey. Anneannem. Anneanne bunlar sana kusuyor diyorlar.
Ha ha hay. Ha ha hay.
Anneanneciğim. Bak anneannesine bakıyor. Sana bakmıyor.
Çok güzel kustu bu çocuk.
Ama anneanne de <laughs> verecek diye bakıyor. Kusura bakma, yok ondan. <laughs> O sadece annene has bir şey.
Ha ha hay.
Ağız böyle. Eteğine baksana, elbiselerine. Çırpı bacaklarına baksana.
Şimdi bacak koca
<laughs>
They
ayaklarını yiyeyim.
Ayakları.
don't match, but at least they're warm.
Ayakları öyle de bacaklar.
It's okay. She's so cute.
Bacaklar ne kalem.
She's so cute.
Bacaklar kalem. Parmaklar kalem.
They don't match, but at least they're warm.
Kalem parmaklar.
Topaç.
Anneanneciğim.
Oh, golly gee.
Aşkım. Anneanneciğim biz seninle anlaşalım. Biz seninle anlaşalım anneanneciğim. Ne olmaz, konuşalım biraz.
Ben dün ona şarkılar söyledim.
Tamam. Oh.
Göğsüme koydum.
Oh.
Şarkılar söyledim. Huysuzdu. Şarkıları duydukça tatlı tatlı söylendi.
Yaramazlık olmazsa, ağlamasak şarkı da söyleyeceğiz.
Tatlı tatlı.
Türkü de.
Ona ne şarkı söyledim?
<laughs> Arabesk bile okuyacağız.
Belki 15-20 tane şarkı söyledim. Öyle benim göğsüme.
<laughs>
Potpourri yaptım ona 90'lardan. Potpourri.
Anneannem.
Potpourri seansımıza katılmak isterseniz bize söyleyin. Bir gün potpourri yaparken sizi de çekerim kendimi.
Anneannem. Anneannem.
Bu sese katlanabileceksiniz. <laughs> Benim potpourri yapışıma daldan dala. Ama kızım sevmiş göründü. Değil mi anneciğim?
Çocuk anlamıyor ki ne bilsin garibim.
Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim?
Taneme de öyle uydurup uydurup şarkı söylüyordu ya.
Evet, taneme de söylüyordum. Benim uyduruk şarkılarım bir de şarkıların sözlerini de unutuyorum.
Ağza bak.
1000 yaşında olduğum için aşkım.
Ay yerim ben o ağzı. Ay ben yerim o ağzı. Ağza bak.
Aşkım.
Kızım bak anne, anne, anne bak seni film alıyor. Bak sen güzel kız olacakmışsın.
Aşkım ısırırım ama aşkım Allah.
Bak bir bakışlara bak. Kafa başka yerde. Anneanneciğim bak. Ama sen güzel kızsın bak bak. <laughs> Önüne tepelere bak.
Nasıl sana bakıyor ama? Sana mı bilmem.
Bana mı bakıyor şu an? Tabii ki anneannesine bakıyor. Ben anneannemi çok seviyorum diyor. Seni sevmiyorum anneciğim diyor.
Öyle mi diyor?
Öyle diyor. Ben anneme bakıyorum. Sen benim anneanneme ne yakışıyorsun diyor.
Ağız bezi vardı şurada.
Çünkü diyor benim anneannem gidince sen anneannemi daha çok özleyeceksin.
Nerede?
Ben de özleyeceğim.
Evet, o doğru.
Ben de anneannemin boynunda tutacağım diyor.
Bu yine.
Boynunda tutacağım ben anneannemin diyor. Anneannem beni çok özleyecek diyor. Değil mi yavrum? Değil mi dünyamın tadı? Öptüm vallahi.
Öp tabii ya, öp tabii ya.
<laughs> Anneanneciğim be. Bakışlara bak. <laughs> Bütün gün kafa bende.
Diyecek bu öpme mi ya? Annem beni yiyor diyecek. Annem bana neler neler yapıyor. Okey.
Bak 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 anne şu bak. Anne şu bak. <laughs> Yok kafa inmiyor arkadaş.
Kızım. Anneanne görünce beni unuttun mu kızım?
Evet unuttuk. Değil mi anneciğim? Sen, ben onu çantama koyup Türkiye'ye götür.
Popiştoya bak.
Çantama koyup Türkiye'ye götüreceğim ben onu.
Charlie ne diyor? Hemen no.
<laughs> O diyor, o diyor Amerikan vatandaşı.
<laughs> Evet. Charlie öyle diyor.
Cebime koyarım. Küçük çanta.
Gidemez diyor.
Bu benim küçük çantama sığar herhalde.
Hiçbir yerlere gidemiyor ki. Sığar tabii bunun için.
El çantama da sığar.
El kadar bir şey zaten kendisi.
Saklayayım onu. Bir de <laughs> ağlayınca uçak sağda çeker bizi indirir.
Ya evet, o ağlayınca.
<laughs>
Sabah nasıl ağlıyordu? 2 dakika. Mesela bazen Mehmet'e boğulacak gibi sesler çıkarıyor. Kaldırıyorum hani 2 dakika hemen gazını çıkarayım tekrar koyayım diye. Evi yıkıyor. Suratı görmeniz lazım. Sanki dünyası yıkılmış gibi.
Hı.
Sen beni memeden 15 saniyeliğine nasıl ayırırsın?
Olsun.
<laughs>
Biz de ağlayınca uçakta anneannemin uçak sağa çeker bizi indirir bir istasyonda. <laughs> Değil mi Anatolia? Değil mi anneciğim?
Oy benim ciğerim.
Annesi koca otobüse zapt etmişti. Bunda ne var? <laughs>
Evet, ben de otobüslerde ağlıyormuşum. Huysuzluk anadan kalan bir şey demek ki kızımda.
Oo, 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 oo. Bak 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 tamam şu an ağlamaya yakınım diyor yani.
Yap, yaklaşıyoruz oraya.
Hazırlanıyorum diyor.
Onu ben alayım o zaman.
Tamam.
Geldim. Bir ağlama krizi yaşandı tekrar. Ama şimdi krizi çözdük. Geldim. Heh, kayınvalidem anlatacaktı.
Ne zaman Anatolia'nın <laughs> altını açsam benim şansıma hep çiş. Ne yapayım yani? Bakıyorum.
Sen video mu çekiyordun?
Mavi çizgiyi görüyorum. Çiş, değiştiririm. Kayınvalidem ne zaman açsa number 2, 2 numara. O da bana diyor bilerek bana kakalı bezleri veriyorsun. Nasıl bilebilirim? Diyorum ben. Diyorum ben. Aramızda böyle bir diyalog geçiyor. Böyle efendim anneciğim ne dedin sen? Ne dedin sen, ne dedin çat.
Tanemin videosunu atmışlar da.
Ay tanemin yeni videosu varmış. Oy kurban olayım, çok özledim. Kocaman kız oldu. Kocaman kız oldu sevgilim. 1 yaşına gelecek neredeyse. Bir şey daha anlatacaktım, size unuttum.
O kurban olurum.
Biz bugün dışarı çıkacağız. Gezmeye gideceğiz. Gecemi de gezmelere götüreceğiz. Bugün hem bebek arabasını alacağım. Hem de taşıyıcı var. Ergo Baby konuşalım. Ergo Baby taşıyıcı var. Onunla taşımaya çalışacağım. Yani en azından denemiş olacağım nasıl taşımak iyi oluyor mu diye. Gittiğimiz yer böyle bayağı yürümeli bir yer. O yüzden bebek arabası muhakkak lazım. Yani ümit ediyorum güzel bir gün geçireceğiz. Bugün tam 4 haftalık bu arada. Pardon çıkarım. Anatolia bugün tam 4 haftalık. Ayın 31'inde de tam 1 aylık olacak. Yuhuu. Kızım büyüyor. Birçoğunuz zaten fotoğrafları, Instagram'daki fotoğraflara yani bayağı büyüyor diyorsunuz. Evet büyüyor. Gözler de açıldı. Kendisi de büyüyor. Çok şükür her şey yolunda. Bir şeyler söyleyecektim, anlatacaktım ama unuttum her zamanki gibi. Sanırım bizden bugünlük bu kadar. Bugünkü vlog, bugün çekeceğim vlogun daha görsel açıdan dolu olacağını ümit ediyorum. Ve izlediğiniz için sizlere teşekkür ederek ayrılıyorum. Çok çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Kızım da teşekkür ediyor. Değil mi cingöz? Değil mi cingöz? Değil mi açık göz? Böyle. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.